Selam olsun Gazze için yola çıkanlara. Selam olsun yardım kuyruğunda yavruları için bir kilo un alabilmek adına bombalar altında can veren anneler için yola çıkanlara. Selam olsun vurulan hastanelerin sesini dünyanın vicdanına duyurup da buna engel olmak için yollara düşenlere. Değerli kardeşlerim, Arife günü milyonla, milyonlarca hacının Arafat'ta dua ettiği saatlerde yayınladığım mesajda da vurguladığım gibi Gazze halkıyla dayanışma içinde olmak ve onların kaderlerini paylaşmak amacıyla eşimle birlikte Gazze'ye gitmek üzere geçiş, geçiş izni için Mısır hükümetine başvurmaya karar verdim. Bu grup toplantımızdan sonra şimdi inşallah en kısa sürede Refah kapısına geçiş izni için Mısır Devlet Başkanı'na hitap eden müracaat başvurumu Mısır Büyükelçiliğine ileteceğim. Güvenlik riski varsa şahsen ben üstüme alıyorum. Hiçbir güvenlik talep etmiyorum. Çıplak ayaklarımla yürümeye hazırım. Eğer bir kaygı taşıyorsanız bu kaygıyı giderecek ne taahhüt isterseniz vermeye hazırım. Yeter ki Gazze'ye gidecek yolu bize açın.